Selam, hoş geldin, nasılsın? Umarım iyisindir. Öncelikle geçen hafta video gelmemesinin nedeni birkaç işimin olmasıydı. Ama tüm hepsini hallettim ve geri döndüm. Neyse, konumuz çocukluğumuzun oyunları. Hadi başlayalım. Bu oyunu çok kişi biliyordur ve oynarken eğleniyordur. Oyuna başladığı zaman geri sayım ve başlayası çıkıyordu. Sonra da vur butonuna basarak kadınları düşürmeden topukları kırıyorduk. Çoğu oyunda olan can veya şans denilen levelde herhangi bir yanlış yapıldığı zaman oyunu değil sadece o leveli tekrardan oynama bu oyunda da vardı. Ben bu oyunu bayağı bir oynuyor ve eğleniyordum. Hadi diğer oyunumuza geçelim. Çocukluğumuzda oynanan ve hala zirvede olan oyunlardan biri. Oyunumuzda bir dünyada evler yaparak, at evcilleştirerek, zombileri, creeper'ları öldürerek, köyler ve sandıklar bularak eğlenceli vakit geçiriyoruz. Bu oyunu çok fazla oynardım. Sapanımızı geliyoruz, kuşumuzu atıyoruz ve domuzları yok ediyoruz. Bu oyunu çocukluğumuzun oyunları adındaki serimize koymuş olabilirim ama hala bazen oynuyorum. En sevdiğim kuş Bomb adındaki kuştu. Umarım adına karıştırmıyorumdur. Neyse, diğer oyunumuza geçelim. Bu oyunumuzu solucan seçip o seçtiğimiz solucanın bir isim vererek oyunumuza başlıyoruz. Diğer solucanları öldürerek onların puanlarını yiyoruz ve onun puanları artık bizim oluyor. Bu oyunu oynayan 3 insan tipi vardır. Birinci tipte asla liglere giremeyenler yer alıyor. Bu tipte oyuna yeni başlayanlar, çok yavaş oynayanlar veya yeterince iyi oynayamayan oyuncular yer alır. İkinci tipte liglere girip birinci olamayanlar yer alıyor. Belki ikinciliğe bile girebilirler ama o birincilik asla. Artık orası bu kişiler için lanetli bir yer mi olmuş yoksa başka bir şey mi olmuş bilmiyorum. Ama bu tipte ikinciliğe bile girebilen ama birinciliğe asla giremeyen kişiler yer alır. Ve son tip, yani üçüncü tip. Bu tipte birinciliğe girenler yer alır. Tebrikler, kendi bir taktik oluşturdun, diğer yılanlarla başa çıktın ve birinci oldun. Kısaca bu tipte birinciliğe giren kişiler yer alır. Sen hangi tipteydin dostum? Bunu eğer istersen yorumlara yazabilirsin. Diğer oyunumuza geçelim. Yangın, sel ve daha bir sürü afet. Bu afetler ile yumurtaları yok ediyoruz. Gerçekten eğlenceli bir oyun serisiydi. Geçelim. Bu oyunda aklımızdan eşyalar tutuyorduk ve çay bardağı bize birkaç soru sorarak aklımızdan tuttuğumuz eşyaları biliyordu. Gerçekten eğlenceliydi.
Aynı akıllı çay bardağı oyunu gibi olan bir oyunumuz. Bu sefer aklımızdan ünlüleri veya oyun, anime, çizgi film karakterlerini tutuyoruz. Ve tıpkı akıllı çay bardağı oyununda olduğu gibi Akinator bize birkaç soru sorarak aklımızdaki ünlüleri veya çizgi film, oyun ve anime karakterlerini bilmeye çalışıyordu. Bu oyunda akıllı çay bardağı oyunu gibi eğlenceli bir oyundu. Bazen kızdıran, bazen sinir krizi geçirten bu dünyanın en zor oyun adındaki oyunumuzda klavyedeki ok tuşlarını kullanarak kırmızı kareyi mavi toplara değdirmeden sarı topları toplayarak yeşil alana ulaşıyorduk. Ve levelleri tamamlayarak çok eğlenceli bir oyun oynuyorduk. Tabii ki de genelimiz hiçbir zaman onun sonunu göremedi. Neyse, o zaman diğer oyunumuza geçelim. Bence Slither.io oyununun olduğu bir yerde Varmint.io oyunu olmazsa olmazdır. Bu sefer solucanımız şekerler, pastalar, tatlılar yiyerek büyüyor. Slither.io oyunundaki gibi diğer solucanları öldürüyoruz. Ama burada solucanların puanları şekil olarak gözüküyor. Ve o tatlı, şeker ve pastaları yiyerek o solucanın puanlarını alıyoruz. Bence Slither.io'dan daha iyi olan bir oyundur Varmint.io. Ufak bir uyarı, eğer diyetteysen veya şekerleri, tatlıları ve pastaları sevmiyorsan oynamanı tavsiye etmiyorum. Ve bu oyunun gerçekten eğlenceli bir oyun olduğunu söylemek istiyorum ve geçelim diyorum. Geldik bu videodaki son oyunumuza, aynı zamanda gerçekten eğlenceli ve güzel olan bir oyunu daha. Bu oyunda bir araç seçiyoruz ve parkura başlıyoruz. Parçalanmadan bitişe gelmeye çalışıyoruz. Bazıları gerçekten çok kolay parkurlar oluyor ama zorlarda o bitişe gelmek imkansız, en azından parçalanmadan gelmek imkansız. Gelelim YouTuber klişelerimize. Eğer kanalımı beğenmediyseniz başka kanallara gidebilirsiniz. Sonuçta YouTube'da bir sürü güzel kanal var. Evet, onlar gittiğine göre kanalımı beğenen ve videomu beğenen dostlarıma gelelim. Eğer kanalımı beğendiysen abone olabilir, zil tuşuna basıp tümünü işaretleyebilir. Eğer videomu beğendiysen like atabilir veya bu videomu beğenmediysen ama kanalımı sevdiysen başka videolarıma göz atabilirsin. Her pazartesi bu kanalda görüşmek üzere. Hoşça kal.